Betonarme menüsünden kiriş komutuna tıklayın. A1 aks kesişimini başlangıç noktanız olarak tıklayın. Boşluk tuşuna basıp kirişi aksın üst tarafına kaydırın. D1 aks kesişimine tıklayın. D4 aks kesişimine tıklayın. B4 aks kesişimine tıklayın. B3 aks kesişimine tıklayın. A3 aks kesişimine tıklayın. A1 aks kesişimine tıklayın. Klavyeden Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Kiriş komutuna girin. B1 aks kesişimine tıklayın. Boşluk tuşuna basıp kirişi aksın diğer tarafına kaydırın. B3 aks kesişimine tıklayın. D3 aks kesişimine tıklayın. Klavyeden Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Kiriş komutuna girin. C4 aks kesişimine, sonra C3 aks kesişimine tıklayın. Klavyeden Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Kiriş komutuna girin. A2 aks kesişimine, sonra D2 aks kesişimine tıklayın. Klavyeden Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Zemin kat kirişleri tamamlandı.